Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir onedio testi çözeceğiz arkadaşlar. Bu testimiz adı ise yüzde kaç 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 kaç. Niye böyle oldu lan? Söyleyemedim. <laughs> Yüzde kaç kıskançsın? Tamam. Söyledim. Bu testimizde bakalım yüzde kaç kıskançmışız onu göreceğiz de ben böyle hızlı söyleyince kıskanç çıkmıyor ağzımdan ana. Neyse o zaman fazla uzatmayalım arkadaşlar, hemen testimize geçelim demeden önce kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir 10.000 like üzeri gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi hiç inkar etme, her insan gibi sen de kıskançsın ama ne kadar olduğunu bilmiyorsun. Cevabı bu test diyor. Yo, ben hiç inkar etmiyorum, ben kıskancım, evet biraz kıskanç olabilirim. Bence kıskancım, evet kıskancım. Evet ama yüzde kaç şimdi onu göreceğiz. Başlıyoruz. Bugüne nasıl başladım? Bugüne nasıl başladım? Nasıl başladım konuşamıyorum ya. Bugüne çok kötü başladım çünkü sinek yüzünden uyandım. Sinek böyle beynimde vız vız. O kadar kötü bir şey ki başınıza geliyordur biliyorum yani. Böyle sabah uyuyorsunuz böyle başınıza geliyor böyle sinek konuyor böyle vız vız böyle kulağınızda. Of, o yüzden kötü başladım. Nerede? Böyle başladım, evet şu. Aynen öyle. <laughs> Böyle başladım yine. Aynen. Market kasasında sıra bekliyorsun ve sepetin dolu. Başka bir müşteri acelesi olduğu için sıranı istedi. Sen de verdin ama sıranı verdiğin kişi marketin 10.000. müşterisi olduğu için araba kazandı. Tepkin ne olurdu? Of. Abi çok kötü. Sırada aslında benim olduğumu kanıtlamaya çalış. Yok. Sinirlenirim, çaktırmam. Ne yapalım? Sinirlenirim ama çaktırmam. Ama içten içe var ya, kendimi yerim içten içe ya. Çok kötü bir şey. Arkadaşın senden borç parayla piyango bileti satın aldı. 50.000 lira ikramiye kazandı. Ne yaparsın? Abi hiçbir şey yapmam. Ne yapayım? Şans onun şansı. Ben verdiğim borcu geri alırım. Aynen öyle. <laughs> Verdiğim borcu da geri almam. Verdiğim borcu da istemiyorum. O bana daha iyi olarak geri döner ileride falan böyle. Parasından pay isterim. Yok. Borç parasını piyango biletine vermesine bozulurum. Bir kıyak yapmasını isterim. Verdiğim borç parayı misliyle geri isterim. Şans onun şansı tabii ki de. Parasını pay isterim. Yo. Parayı da istemiyorum. O yok mu? Tamam, şans onun şansı. Ben verdiğim borcu geri alırım. Aynen öyle. Eşin seni aradı ve hayatım bu gece sabaha kadar şirketten arkadaşlarla eğleneceğiz. Beni bekleme dedi. Cevabın ne olurdu? Oldu canım. Yok, mümkün değil. İyi eğlenceler, benim yerime de eğlen. Çok geç kalma. Bensiz bir yere gidemezsin. Otur oturduğun yere. Gece arkadaşlarla eğleneceksiniz he? Oldu, bensiz. Mümkün değil. Bensiz bir yere gidemezsin. Yok, gider tabii de. Gece olmaz bu. Geceden sabaha kadar. Geceden sabaha kadar ne işi var başka yerde? Başka zaman başka sabah falan olsa tamam da. Yok. Otur oturduğun yerde. Adam hasta etme lan. Uyarım lan. <laughs> Neredeydin sorusuna eski sevgilimle oturup bir şeyler içtik cevabını alınca yüzünü hangi şekle alır?
<laughs> Bu. Evet bu. Saçı. <laughs> Yok bu. Ne? Ne dedin sen demin? Ne? Ne dedin? Sevgilin çevrim içi ama sana 2 gündür herhangi bir şey yazmıyor. Ne düşünürdün? Benim yazmam bekliyor kesin, sorun değil. Kesin bir boklar çeviriyor. <laughs> Aynen öyle. Kafasını dinlemek istemiş olabilir. Hiç de bile. İçten güçten vakit bulamamıştır. Yazına kadar... Hayır canım, hiç mi vakit bulamayacak? Yazına kadar beklerim, cevap vermezse pişman ederim. Kesin bir boklar çeviriyor. <laughs> %100. Kesin bir boklar çeviriyor, evet. Geldik son noktaya. Allah, geldik son soruya. Son noktaya diye Allah. Evet, sabah beni uyandıran sinek elimi ısırmış. Şu an onu fark ettim arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum. Dur bakayım şöyle. Isırığı görüyor musunuz? Büyük ihtimal görmüyorsunuz ama bir anda kaşındı. Ondan şimdi onu hissettim. Bir anda böyle değişik oldum. Geldik son soruya. Çok yakın iki arkadaşın senden habersiz dışarı çıkıyor. Ve senin hiç sevmediğin birini de çağırıyorlar. Ne düşünürsün? Öf, çok gıcık verici bir durum. Beni çağırsalar gerginlik olurdu. İyi yapmışlar. Ha ne anlamadım, bir dakika. Geldik son soruya. Çok yakın iki arkadaşın senden habersiz dışarı çıkıyor ve senin hiç sevmediğin birini de çağırıyorlar. He, bana söylemiyorlar, benim sevmediğim birisiyle çıkıyorlar dışarı. Beni çağırsalar genlik olurdu, iyi yapmışlar. Yaptıkları çok ayıp, mesafe alırım. Unutmuşlardır çağırmayı, kötü düşünmemek lazım. Böyle arkadaş olmaz olsun, bir daha selam bile vermem. Telefon açar laf sokarım. Telefon açarım böyle <laughs> diye böyle laf sokarım. Hayır, beni çağırsalar genlik olurdu, iyi yapmışlar. Aynen öyle. Oha. Harbi mi lan? O kadar mı ya? Kıskanç olduğumu biliyordum da %100 kıskanç olduğumu bilmiyordum. Ana, ha, o kadar var mıymışım ben ya? Vay be. Verdiğin yanıtlara göre %100 kıskançlık bu kadar olur. Bu kadar olur. Tam seven kıskanır demişler ama seninki biraz abartıya kaçabiliyor. Sahipleniyorsun, sevince tam seviyorsun ama biraz da karşındakini düşünmen, onda boğmaman lazım. Lan onun değil, gecenin sabaha kadar eğlenmek istiyor. Bana ne lan? Bana, gecenin sabaha kadar ne? Yok, bence gayet mantıklı cevaplar verdiğimi düşünüyorum ben. Biraz daha oluruna bırak. Yok kardeşim, olmaz. Oluruna falan bırakmıyorum. %100 kıskançmış. Olduğu kadar, ne yapalım? <laughs> Anam. Ne oldu lan? Yanlışlıkla bir şey seçtim. Tamam, gerginlik olur. %100. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu video bayağı bir kısa oldu. Kusura bakmayın. Umarım yine de eğlenmişsinizdir. Kısa ve öz olsun yani bu videoda. Yarın bu video kısa olduğu için yarın iki video gelecek arkadaşlar. 14.30'da birinci video, 19.30'da ikinci video. Yarın iki video gelecek bu video kısa olduğu için. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Böyle testleri falan seviyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Video kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Güzel. Olur. Değil mi? Görüşürüz. Bay bay.